Siz yaptıktan sonra yakma derken yengem gel muhakkak.
Yok vallahi yakma
Toplamışlar. İnsanları samanlıklara doldurmuşlar.
Ya işte kader var ya. Alaca köyünde cenazeler insanın aklını oynatacak bir haldeydi. Bütün çocuklar süngülenmiş, yaşlılar ve kadınlar samanlıklara doldurulup yakılmış, gençler baltalarla parçalanmıştı. Çivilere asılmış ciğer ve kalpler görünüyordu. Bütün bu acıklı görünüşler Erzurum'a atılmaya ve oradaki zavallılara yardıma beni mahkum etmiştir. Bunu birinci Kafkas Kolordu Komutanı Kazım Karabekir on Mart bin dokuz yüz on sekizde Alaca'ya girdiğinde gördüğü manzara üzerine söyledikleri.
Heyin ucu mu düşmüş? He. Hemen de bir ufak kapatır bir şey getir.
beş yüz binden fazla insanımız bu süreç içerisinde katledilmiştir. Yani bunlar Ermeniler vasıtasıyla yapılan katliamlar. E, bugün burada bulunduğumuz nokta Erzurum'un Aziziye ilçesine bağlı Alaca köyündeyiz şu anda. E, ve burada e, dokuz Mart bin dokuz yüz on sekiz yılında e, insanlık adına e, kara bir gün yaşanmıştır. Büyük bir felaket e, cereyan etmiştir. Dediğimiz gibi Türkiye çapında beş yüz binden fazla insanımız katlediliyor ve e, aslında bunların bütün temelinde e, yatan olay Doğu Anadolu bölgesinde e, bir Ermenistan devleti kurmak. Amaç bu. E, bunu yaparken de tabii Ermenileri organize eden batılı devletler, işte İngiltere, Rusya, Fransa, Amerika Birleşik Devletleri, onlar da bölgede kendi istediklerini yapabilecek kukla bir devlet oluşumunu e, destekliyorlar. E, bin sekiz yüz yetmiş sekizde Berlin Antlaşması'yla e, altmış birinci maddesinde diyor ki Ermenilerin çoğunlukta olduğu bölgelerde reform yapılması hükmü getiriliyor ve Bu maddeye dayanarak Ermeniler bu sefer e, bölgede, özellikle Doğu Anadolu'da kendi nüfuslarının çok olduğunu, dolayısıyla buranın yönetimin kendilerine verilmesi gerektiği iddiasında bulunuyorlar. E, ve iki strateji geliştiriyorlar. Bunlardan birisi kendi nüfuslarını e, Batılıların da desteğiyle olduğundan fazla göstermek amacındalar. İkincisi de e, yaptıkları katliamlarla hem Müslüman nüfusunu azaltmak, öldürebildiklerini öldürmek, öldüremediklerini de bölgeden kaçırmak amacıyla zaten bütün bunları yapıyorlar. E, neden? Çünkü Ermenilerin iddiası şu: beş ay içerisinde bir buçuk milyon Ermeniyi katlettiler diyorlar. E, ya bunun için e, o günün şartlarında e, bir günde on bin kişiyi öldürmeniz lazım. beş bin kişi <clears throat> beş bin saat boyunca insan öldürmesi lazım. E bunun yanında da bu öldürdüklerinizi yok etmek, gömmek adına üç binden fazla toplu mezara ihtiyacınız var. E bugün Türkiye toprakları içerisinde ya da Osmanlı Devleti'nin o gün hakim olduğu topraklar içerisinde bir tane bile Ermenilere ait toplu mezar çıkartılmamıştır. Bakın üç bin tane olması gerekirken en az bir tane bile çıkarılmamıştır. E, Türk tarafına baktığınız zaman sadece bin dokuz yüz seksenlerin sonunda yaptıkları çalışmalarla e, üç yüze yakın toplu mezar ortaya çıkarılmıştır. E, bunlardan birisi de bulunduğumuz mevki olan Alaca'da e, ve iki yüz yetmiş sekiz kişinin e, katledildiği bölgede ortaya çıkarılıyor. Mesnetsiz bir iddia içerisinde Avrupa ülkeleri e, neden soykırımı e, kabul eden kararlar alma noktasına gidiyorlar. E, bu büyük bir tiyatro, birkaç tane sahnesi olan tiyatro. Bu sahnelerin birinde Avrupa'daki batılı ülkeler ve Amerika Birleşik Devletleri kendi menfaatleri doğrultusunda Türkiye'yi bir noktaya getirmek için e, sözde soykırım olayını kullanıyor. Ermeniler niye şu anda bu işin üzerinde duruyorlar? Şimdi Ermeniler de çok iyi biliyorlar ki Türkiye'den asla toprak ya da tazminat alamayacaklar. Bunu çok iyi biliyorlar. Çünkü Türkler hiçbir zaman topraklarından vazgeçmemişlerdir. Tarih boyunca da bunu defalarca ispat etmişlerdir. En güçsüz oldukları zamanda bile toprakları için son fert kalana kadar mücadele etmişlerdir. E bunu biliyor Ermeniler. Şunun çabası içerisindeler. Bir, kendilerini dağılmış olan, dünya çapına dağılmış olan Ermenileri bir arada tutmak düşünce anlamında ve kendilerini her zaman dünya kamuoyunun gündeminde tutmak. Birinci amacı bu. İkincisi ise sözde soykırımdan nemalanan onlarca kilise, vakıf, dergi, e, dernek bunların rantının devam etmesi, rantının kesilmemesi amacıyla e, soykırım olayını her zaman sıcak ve gündemde taşıyor. Şimdi soykırımı kabul eden, etmeye yaklaşan ülkelere baktığınız zaman ya bunların tarihleri e, Tamamen soykırımla dolu, kanlı sayfalara sahip olan ülkeler. İşte Fransa'ya bakıyorsunuz, Cezayir'de milyonları katletmiş, Ruanda'da yüz binlerce insanı katletmiş, İtalyanlara bakıyorsunuz, Afrika'yı sömürmüş, Libya'da yüz binlerce insanı katletmiş. Zaten Almanya İkinci Dünya Savaşı'nda sırf farklı dinden diye milyonlarca insanı, milyonlarca Yahudi'yi katletmiş ve soykırım yapmışlardır. Böyle bir Amerika Birleşik Devletleri'ne baktığınızda yüz binlerce Kızılderili'yi ortadan kaldırmış. Afrika'daki sömürgeleri, Uzak Doğu'daki sömürgeleri, bunlar saymakla bitmezken, bu kadar hataları varken e, Türk tarafını e, tamamen uluslararası hukukun karşısında bir şekilde yargılamaya çalışmaları, e, mahkum etmeye çalışmaları siyasi çıkarların ötesinde başka bir şey değildir.